MasterChef'te ceketi giyen 6. isim bakın kim oldu? Son ceketin sahibi herkesi şaşırttı. Mehmet Şef sustu, sustu fakat daha çok dayanamadı. Bakın 6. ceketin sahibi kim olmuş? Son 6'ya giren sonuncu isim. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara doğru geldik. Ve bugün son 6'ya giren sonuncu isim belli olacak. Ve diğer isim elenecek. Bu eleme Eda ve Şirin arasında oluyor. Onur son anda yırtarak yukarıya çıkmıştı. Fakat Eda ve Şirin arasında bir düello yaşanacak. Ve bu düello sonucunda en düşük puanı alan yarışmacı elenirken en yüksek puanı alan kişi ise yukarıya son 6'ya çıkacak. Bildiğimiz gibi Şirin ve Eda çok yakın arkadaştı. Ve bu yüzden bu ikili arasındaki yarışma hem çok duygusal hem de gerçekten çok zor oldu. Çünkü ikisi de hem birbiri gitsin istemiyor hem de yarışmaya devam etmek istiyorlardı. Ve bu her hallerinden belliydi. Durum böyle olunca ortalık gerçekten karıştı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te son 6'ya girerek cekete doğru yürüyen sonuncu isim bana kalırsa kesinlikle Onur olacak. Zaten istatistiklerde Şirin hep sonuncu. Eda ise yukarıya çıkmayı birkaç kere ucu ucundan kaçırdı. Ve bu yüzden yukarıya çıkan sonuncu isim kesinlikle Eda olacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.